Karavandan farkı altyapı hizmetinden faydalanması, evden farkı ise tekerlekleri. Tiny House yani tekerlekli mini ev konsepti gittikçe yaygınlaşıyor.
Tiny House'un mevcut haliyle net bir tanımı yapılmış değil. Bir şeyin tanımı yoksa yasada konu yargılamaya geldiğinde onun her şey olduğu iddia edilebilir. Bu olayda olduğu gibi biri diyor yapı, vatandaş diyor araç. Bunun netleşmesi gerekiyor.
Bu belirsizlik İzmir Seferihisar'da yargıya taşındı. Belediye tarafından tekerlekli mini ev için alınan yıkım kararı yargıdan döndü. İzmir beşinci İdare Mahkemesi belediyenin uyguladığı kırk iki bin lira para cezasını ve yıkım kararını iptal etti.
Belediye bu yapıdır, bunun yapı ruhsatı bulunmamaktadır. Biz buna yıkım imar kanunu kapsamında yıkım ve para cezası yaptırımı uygulayacağız deyip uygulamış. Vatandaş da hayır bu araçtır, Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre bunun ruhsatı vardır deyip buna itiraz etmiş.
Tiny House'lar bir ev türü değil, tekerlekli olması nedeniyle taşınır mal yani çekmeli karavan statüsünde yer alıyor. Peki Tiny House'lar her yere kurulabilir mi? İleride bir sorun yaşamamak adına nelere dikkat etmek gerekiyor?
Bir araziye tiny house koyabilmek için herhangi bir imar iznine gerek yok. Sadece tiny house'un e, Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre geçerli bir ruhsatının olması yeterli.
İmar izni gerektirmeyen yapı arsa maliyetini de ortadan kaldırıyor.
Kendi araçlarını park edebildikleri herhangi bir yere bu ürünleri de kolaylıkla park edebiliyorlar. Ürünlerimiz plakalı ve ruhsatlı olduğu için, araç statüsünde olduğu için müşterilerimiz rahatlıkla ürünlerini orada konumlandırabiliyorlar.
Mini evleri satın alan kişilerin yapının bir araç ruhsatına sahip olduğunuysa mutlaka teyit ettirmeleri gerekiyor.